Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Günün ikinci videosuyla birlikteyiz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ederim. Süper Lig'de bu akşam oynanacak Kayserispor Başakşehir maçı ile birlikte hafta kapanıyor. Dikkatler Şampiyonlar Ligi'ne ve sonrasında Konferans Ligi'ne çevrilecek. Tabii Galatasaray yarın Şampiyonlar Ligi'nde en zor deplasmanlarından bir tanesini oynayacak Manchester United'a karşı. Bu maç öncesi Galatasaray'ın maç kadrosu, kamp kadrosu belli oldu. Bununla ilgili fikirlerim var ve aktaracağım bazı özel detaylar var. Bunları paylaşacağım sizlerle ama ben şu anda İstanbul'da değilim, Aksaray'dayım. Sabahki videomu takip eden takipçilerim de anlamışlardır, biliyorlar zaten. Aksaray'dayım, memleketim Aksaray'dayım. Oradan sesleniyorum sizlere. Bugün altmış sekiz Aksaray Belediyespor'un teknik direktörü arkadaşım Önder Karaveli ile görüştüm. Güzel bir gündü benim için. Gayet verimli geçti Aksaray'daki görüşmelerim. O da bence başarıyla çalışıyor burada. Her ne kadar son maçta Isparta Spor'a mağlup olsa da Aksaray Belediye'de çok iyi iş yapıyorlar ve e, bence önümüzdeki dönemlerde e, sonuçları da almaya başlayacaklar. Çünkü gördüğüm kadarıyla e, yani ikinci lig seviyesinin üstünde e, bir standartta oynuyor takım ama sonuca gitmekte zorlanıyor. E, Bunu da başardıkları vakit, yani futbol sonuç oyunu, e, gol atıp sonuca gitmeyi başardıkları vakit bence çok büyük iş yapacaklar burada. Ben genel itibariyle e, maçı da izledim zaten, altmış sekiz Aksaray Belediyespor Isparta maçını e, pazar günü. E, maçta da e, takım oyununu çok beğendim. E, bir organizasyonu var, ne yaptığını bilen, modern futbolun bütün gereklerini yerine getirmeye çalışan, oyun sıkıştığında oyunu açabilecek çözümler üreten, ters top atan bir takım. E, çok beğendim ve başarılı olacağına inanıyorum. E, Beşiktaş'ta kongre sesleri daha da yükselecek. Konyaspor karşısında ilk golü bulduğunda da Beşiktaş'ta Beşiktaş taraftarı, yani deplasman tribünündeki az sayıdaki Beşiktaş taraftarı e, yönetim istifa çağrısında bulundu. E, Sanırım bu iş e, Kasım'da, yani bir ay sonra çok daha net bir biçimde Beşiktaş'ın gündemine oturacak. Çünkü Sayın Ahmet Nur Çebi'nin de çok fazla sabredecek e, sabredecek gücü kalmadı bence. Çünkü bir açıklaması bugün çok dikkatimi çekti. Diyor ki futbolcular sahadan gitsin, sonuçtan bağımsız bir biçimde kazanmış olsak bile futbolcular sahadan çıktıktan sonra, soyunma odasına gittikten sonra ben beklerim on beş dakika, öyle bağırın, takımı etkilemeyin diyor. Bu aslında ben artık gitmeye razıyım ifadesinde bir başka beyanı oluyor bence. Dolayısıyla çok da büyük bir tazyik var camiada. Özellikle başkan adaylarından, doğal başkan adaylarından Hasan Arat, sonra Tevfik Yaman Türk mevcut divan kurulu başkanı. Onlar zaten bu çalışmayı yapıyorlar ama eski başkan Fikret Orman'ın aday olabileceğini söyleyenler olduğu gibi kendisinin fikri nedir bilemiyorum. Hala devam eden bir mahkeme var. Beşiktaş Kulübü mevcut yönetim onu mahkemeye verdi. E, ama e, çok daha önemlisi E, bir başka eski başkanın Beşiktaş'ta adaylığı gündeme gelebilir. O da Yıldırım Demirören. Yıldırım Demirören biliyorsunuz Beşiktaş başkanlığını bıraktı ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı oldu. Şimdi yeniden Beşiktaş Kulübü Başkanı olma ihtimalinden bahsediliyor. Bu da Beşiktaş kulislerinde en çok konuşulan şeylerden bir tanesi. Elbette ki Beşiktaş'ta sonuç alındıkça Şenol Güneş'te yola devam edilecektir ama istenilen sonuçlar gelmezse, mağlubiyetler, puan kayıpları olursa Şenol Güneş de gider. Bence Beşiktaş kongreye de gider. Her iki seçenek de Beşiktaş'ın gündeminde duruyor. Rıza Çalımbay'ın yeni takımı Samsunspor mu olacak, Ankaragücü mü olacak derken Ankaragücü'nde beklenildiği gibi Tolunay Kafkas'la yollar ayrıldı. Zaten bir hafta önce, yani ben cumartesi günü bunu duydum. Ee, yani Galatasaray'la oynayacakları maç öncesinde zaten yönetim, Ankaragücü yönetimi böyle bir karar almış. Bu karar doğrultusunda ilk e, amaçları Rıza Çalımbay'ı takımın başına getirmek. E, her ne kadar Rıza Çalımbay e, şu anda bir görüşme ya da yapılmış bir anlaşma yok dese de ben önümüzdeki saatlerde Rıza Çalımbay'la Ankaragücü'nün anlaşacağını düşünüyorum. Zaten Ankaragücü de Rıza Hoca'nın çalıştırmak istediği kulüplerden bir tanesiydi. Ben iyi bir kadroya sahip olduklarını düşünüyorum. Rıza Hoca ile birlikte başarılı düşünüyorum ama şunu net bir biçimde biliyorum. Zaten teknik direktörle yolları ayırma kararlılığındaydı Ankaragücü yönetimi ve bir hafta önce, yani bundan tam bir hafta önce zaten Rıza Çalımbay'la anlaşmayı kafasına koymuştu. Peki Galatasaray'a gelecek olursak Kazımcan ve Hakim Ziyech maç kadrosunda değil. Hakim Ziyech'in sakatlığı tam olarak geçmedi. Hakim Ziyech'in sakatlığında o mevkide kim oynar? Yani forvet arkasında kim oynar? Tete'nin sağ kanada, e, banko, sağ kanatta banko oynatılacağını düşündüğümüzde Hakim Ziyech'in yerine muhtemelen Mertens oynayacak. Mertens yani gücü yettiğince, olabildiğince <clears throat> yüksek performansla oynamaya çalışacak forvet arkasında ve e, oyundan düştüğü dakikadan itibaren de e, bir başka seçenek üzerinde, muhtemelen de Sergio Oliveira üzerinde durabilir e, Galatasaray yönetimi. Tabii Bakambu'yu oyunun gidişatına ve skora göre ikinci forvet olarak da düşünüyor bazen e, teknik direktör Okan Buruk ama ben e, ağırlıklı olarak düşünüyorum. Orta sahadaki kurgu en çok merak edilen kurgu, çünkü orta sahası güçlü olan bir takım Manchester United ve Galatasaray çok dirençli bir orta saha kurgusu yapmak zorunda. E, tabii Torreira'ya büyük iş düşüyor ama Torreira'nın yanında kimin oynayacağı da çok önemli bir soru işareti bence. E, yani Torreira'nın yanında oynayacak e, futbolcu hem e, defansa hem de ofansa yardımcı olacak çift yönlü bir oyuncu olmalı. Kerem Demirbay formaya yakın gözüküyor ama ben sabah yayınında söylediğim gibi bu maçta Kaan Ayhan'ın oynatılmasının çok daha makul olduğunu düşünüyorum. Kaan Ayhan defansif orta saha olarak bence çok başarılı oynar. Hem e, doğru e, topu da iyi kullandığı için doğru paslar atar hem de dikine pas atar, tıpkı Torreira gibi. Bu Galatasaray'ın hücum yönünde de e, aksiyonlarının daha sağlam olmasını sağlar. Çünkü hep söylüyorum, Galatasaray top merkezli bir oyun oynuyor. Top neredeyse topun arkasına geçip topu sahip olup topu kullanmayı istiyor. E, e, bunu sürekli yapabilmeniz için bir maçta e, Galatasaray'ın çok iyi pas veren orta saha oyuncularına, merkez orta saha oyuncularına sahip olması lazım. İki tane altı numarayla hem defansı güçlendirip hem de ayağı iyi olduğu için her ikisinde Torreira ve Kenan, e, Kenan'ın e, daha doğrusu Kenan E, Kaan Ayhan'ın düzelterek söylüyorum. Kaan Ayhan'la e, topu çok daha e, iyi oyuna, efektif bir biçimde Okan Buruk'un isteyeceği şekilde e, sokabilir oyuna. Galatasaray bu açıdan düşünüyorum ama sanırım e, Okan Buruk'un tercihi Kaan Ayhan'dan yana olmayacak. Savunmanın merkezinde Sanchez'in yeri değişmez. Ben Nelsson'la eşleşeceğini düşünüyorum Sanchez'in. Yani Nelsson Sanchez ikilisi oynayacak. E, sol tarafta Angelino'yu oynayacak ve Zaha'nın da yerinin banko olduğunu düşünüyorum. Bence Tete ile çıkacak orta alanda. Yani size bir on bir vermem gerekirse kalede Muslera, savunmanın sağında Sacha Boey, ortasında Nelsson ve Davinson Sanchez, sol tarafta Angelino, orta sahada Torreira, Kerem Demirbay, onların önünde Mertens, sağ kenarda e, Tete, sol kenarda Zaha, ileride Icardi. Böyle bir on bir ile çıkmasını bekliyorum ben Galatasaray'ın. E, tabii Kerem Aktürkoğlu da tercih edilebilir. E, ve e, bu durumda e, Kerem Aktürkoğlu genelde sol kenar oynadığı için e, sol kenarda Zaha mı, e, Zaha'dan mı feragat edecek Okan Buruk? Ben sanmıyorum. E, tabii bir düşünce var, o da e, aslında kulağa mantıklı geliyor. Kerem ve Barış da kanatlarda başlayıp Zaha ve Tete'yi sonradan hamle oyuncusu olarak oyuna almak. Böylece onların gücünden bütünüyle yararlanmak. Neden böyle yapacak Okan Buruk? Bu düşünceye sahip olanların e, açıkladığı tutarlı bir, yaptığı tutarlı bir açıklama var. Çünkü Kerem ve e, Barış e, tabii ki Zaha ve Tete'den daha üstün oyuncular değiller ama daha e, zinde oyuncular, daha form grafikleri yüksek, dayanıklılıkları daha yüksek. Tete ve Zaha henüz hazır değil. Dolayısıyla böyle dayanıklı oyuncularla başlatıp rakibi yıpratmak, sonrasında e, kalan sürede hamle oyuncusu olarak Zaha ve Tete'yi alıp onlarda maksimum ölçüde yararlanmak, daha güçlü kalmalarını sağlamak şeklinde bir plan olabilir ama e, bu planın da e, ben e, Okan Buruk tarafından devreye sokulacağını düşünmüyorum ya da Okan Buruk'un bunları düşündüğünü sanmıyorum. Çünkü Okan Buruk e, sonuca gidebilecek oyuncularla başlamayı tercih edecektir. Onlardan bir tanesi Zaha, bir ve e, Galatasaray e, hücumu gözeten bir oyun anlayışıyla oynayacak. Yani e, tamamen kapanan ya da alanları kapatarak e, geniş savunma yapıp hızlı hücumlarla Icardi'yi hareketlendirmeye çalışmayacak. Hızlı hücumları savunmanın arkasına atacağı derin toplarla yapmaya çalışacak Galatasaray. Çünkü savunmanın bilhassa da solunda çok ciddi problemler var. Ben merkezde de, savunmanın merkezinde de çok ciddi sorunlar yaşadığını düşünüyorum Manchester United'ın. Dolayısıyla oraya gidebilecek hızlı adamlar ya da alan kat edebilecek Tete gibi adamlar ya da işte Kerem Aktürkoğlu gibi, Barış gibi e, futbolcular e, Manchester United e, savunmasının arkasına yapacakları koşularla tehlike yaratabilirler. O bakımdan e, Kerem ve Barış Alper'le başlarsa buna da şaşırmamak lazım. Bu da planlardan bir tanesi ama ben e, bir kez daha söylüyorum, Zaha ve Tete ile başlayacağını düşünüyorum Okan Buruk'un. Çünkü edindiğim bilgi bu yönde. E, bunun dışında e, Onana bence e, son derece e, kötü bir sezon başlangıcı yaptı ve çok ciddi hatalar yapıyor. Bayern Münih maçında da öyleydi. Elinden topu kaptırdı, üstüne gelen topu yiyor vesaire. Ama Onana'ya şans verecek Ten Hag. Bugün basın toplantısında söyledi. Altay'ın da süre alacağı zamanlar gelecek dedi ama işte bunun yarın olmayacağı kesin, bu ifadeden bunu anlıyoruz. Onana'nın kötü performansını Galatasaray iyi değerlendirebilir. Üstüne gelen Topları sektiriyor. Çok sert bir kaleci. Yani topa yönelik yumuşak değil. Bloke, blokajlarda problemleri var. O bakımdan e, çok fazla şut atmak, e, uzaktan kaleyi denemek, bilhassa Zaha gibi etkili şut atan oyuncularla Galatasaray için e, çok büyük bir önem arz ediyor. Tete de bence etkili şutlar çıkartabilen futbolculardan bir tanesi. Özellikle Zaha ve Tete'nin uzaktan şutlarla e, özel olarak görevlendirileceğini düşünüyorum Okan Buruk tarafından. Şimdi sizler de bu arada olur umarım Galatasaray kazanır. Ben Galatasaray'ın kaybetmeyeceği kanaati oynamalı. O zaman göreceğiz. Şu ana kadar ben zorluk derecesi yüksek maçlarda bilhassa Galatasaray'ın e, özellikle e, çok daha rahat maç kazanabileceği oyunlar ortaya koyması lazım. Tarkan Arslan, Fenerbahçe rakipleri buyurun hatırlıyor, ülke nereye gidiyor demiş. E, Tarkan'ın da yine böyle bir eleştirisi var. Hafız Baki, e, Bakü'den selamlar. E, iyi yayınlar Özgür abi demiş. Çok teşekkür ederim. Bakü'ye selamlar Hafız. E, teşekkür ederim katılımın için. E, reaction, life reaction donma oluyor programda diyor. Evet haklısınız, onu giderdim şimdi. E, kemik sesi gelir mi demiş Evren Deniz. E, sert bir maç olacağını düşünüyorum ben de. Yarınki Manchester United Galatasaray maçının. Hakim Ziyech'in bir, bir ay sonra döner gibi demiş. O kadar uzun süreceğini sanmıyorum Hakim Ziyech'in ama Hakim Ziyech, Tete ve e, Zaha'nın bir an önce e, gerçek ritimlerini bulması Galatasaray'ın sonuca gitmesi açısından büyük bir önem arz ediyor. Onlar eğer gerçek ritimlerini bulursa Galatasaray'da farklı galibiyetlere ulaşacaktır. Şu anda Galatasaray'ın problemi Fenerbahçe'den farklı olarak e, hazır oyuncularla oynamıyor olması. Fenerbahçe'de e, yapılan transferler de hazır. E, Fenerbahçe bunun avantajını yaşıyor. Okan Buruk'un Galatasaray'da çok kalmayacağı kanaatindeyim. E, ben öyle düşünmüyorum. Perviz Kubar, Kurbanov az önce Halit Özdağlı öyle bir düşünce ortaya attı. Ben aynı kanaatte değilim. Halit de aynı şekilde düşünmüyorum. Perviz Kurbanov selam demiş. Selamlar Azerbaycan'a. Azerbaycan'a buradan selamlar. Evren Deniz, Rashford, Hernandez tehlikeli demiş. Bence United'ın her oyuncusu tehlikeli. Yani çok iyi oyunculara sahipler ama bireysel performans ve takım oyunu açısından çok ciddi problemleri var. En başta teknik direktör E, futbolcu ilişkilerinde Jadon Sancho'da gördüğümüz gibi. Abi iyi yayınlar. E, Manchester United maçı bizim için şanssızlığın kırıldığı maç olmalı. Çok gol kaçırıyoruz bu halimizde bile diyor Ömer Uzun. Evet, e, maksimum ölçüde bulduğun pozisyonları değerlendirmek zorundasın. Çünkü Manchester United'da çok fazla pozisyon vermemek üzerine oynayacaktır. Kemal Doğan Zaha kaldırdı e, demiş. E, ondan sonra Soner Suktum'un mesajı geliyor. Tete'nin bitiriciliği e, olmayan bir oyuncu kanaatindeyim. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Tete'de formla, performansla ilgili sorun olabilir ama potansiyeliyle ilgili ben bir sorun görmüyorum. E, yayın donuyor demiş. Onu hallettiğimizi düşünüyorum. E, abi on birde e, ne olur sence? Söyledin mi? Yenim geldim demiş. Söyledim. Ben işte genel itibariyle e, kalede Muslera ile Sacha Boey savunmanın sağında, iki tane stoper Sanchez ve Nelsson. Sol tarafta Angelino, orta alanda e, Kerem Demirbay, Torreira, e, Mertens, Tete sağda, solda Zaha ve ileride Icardi on bir ile Galatasaray'ın sahaya çıkmasını bekliyorum. Engin Ercan on numara pozisyonunda Kerem yerine Mertens'le başlamak e, daha doğru olur sanki. Evet öyle. Çünkü zaten Kerem'in mevkii değil orası. Oynayabileceği bir yer değil. En fazla kanat koşarak oynar. Özgür abi Nevşehir'e gel demiş Hacı on. İnşallah gelirim. Nevşehir çok yakın. Ndombele ne zaman hazır olur demiş. Ndombele'nin bence en azından bir iki haftaya daha ihtiyacı var. Okan Buruk böyle söylemişti zaten. Hepinize teşekkür ederim. Yayınımı takip edip e, beğendiğiniz için, desteklediğiniz için. Bu arada Akın Atali selamlar. Dün kaç kere kanalı kontrol ettim. Video herhangi bir şey yoktu. Endişelendim. Seni iyi, seni iyi görmek güzel sevgili Özgür Bey. Ben de Sivaslıyım. Memleketi özledik. Köy havası almayı gerçekten iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Sivas'a da selamlar. Ee, çok defa gittiğim, çok beğendiğim, çok sevdiğim bir yer Sivas. Ee, Casemiro'ya duran toplarda dikkat etmek lazım. Hannibal'a da dikkat diyor. Ee, doğru bir uyarı. Galatasaray'ın genç yetenek diye adlandırılan, iddia edilen hangi oyuncuyu alıyor demiş. Gençler Birliği'nden Yiğit Evin var. Ee, onu alıyor Galatasaray. Daha önce söylemiştim. Genç yetenek. Çok teşekkür ederim bir kez daha takip ettiğiniz ve beğeni yaptığınız için. Yarın saat on ikide buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.